Matematikte bölme işlemini gösteren bölme işareti hangisidir? A. Nokta, B. 2 nokta, C. Noktalı virgül, D. 3 nokta.
Bu sorunun cevabını biliyorum. B 2 nokta son kararım. Evet, son kararım.
<laughs> Daire şeklinde standart bir duvar saatinde saat kaçken akreple yelkovan arasındaki açı 180 derece olur? A. 12.30, B. 15.45, C. 18.00, D. 00.00.
Cevap veriyorum. C şıkkı 18 son kararım.
Lütfen. Olduğu yerde sürekli kendi sağına doğru dönmekte olan biri kaç derecelik dönüş yaparsa kendi etrafında iki tam tur atmış olur? A. 90, B. 180, C. 360, D. 720.
D 720 son kararım.
Hangisi hem 3'e hem 4'e hem de 5'e kalansız bölünür? A. 20, B. 30, C. 50, D. 60.
3, 4 ve 5'e kalansız yani tam bölünen sayı soruluyor. 3, 4 ve 5'e tam bölünen en küçük sayıyı bulalım. 3, 4 ve 5 aralarında asal olduğu için yani ortak bölenleri olmadığı için 3'ünü çarparsak 3'üne de tam bölünen en küçük sayıyı buluruz. 3'ünün çarpımı 60 olduğu için 60'ın katları 3, 4 ve 5'e tam bölünür.
D 60 son kararım. Teşekkürler.
Daire şeklinde standart bir duvar saatinde saat sabah 09.00 iken akrep 270 derece yol aldıktan sonra saat kaç olur?
Şimdi 90 derece geriye gidiyor demek bu. O yüzden de saat 9'daysa şurada saat 270 derece gitmesi 90 derece gerisine gelmesi aynı zamanda saat 6'yı göstermeli. C 18 son kararım. 24 saat mi diye düşündüm bir an ama sonra evet fark etmediğimi anladım.
Fark etmediğini anladın.
12 diye onayladım kafamda, devam ettim.
Tebrik ediyorum. 24 saat üzerinden. 18 ama 18'i gösteriyor.
Aha, onu anladım ama 12'ye kadar ya.
270 derece döndüğü için aslında bir 12 dönüyor, yani 18'e geliyor. Sabah 9'dan akşam 6'ya geliyor.
Ha, doğru, tamam.
Sen tersten gittiğin için orada bir kafan karışıklığı oldu.
Evet.
Ama o da pratik çözüm sağladı.
Evet, olabilir. Aha.
Yarışan 9 atletin de yarışmayı farklı derecelerde bitirdiği bir koşu yarışında gümüş madalya kazanan sporcu kaç kişiyi ardında bırakmıştır? A. 6, B. 7, C. 8, D. 9.
Şimdi birinci kişiyi eledik. Bir 8 kaldık. 8. de kendisi. B 7 son kararım.
100 milyon sayısı rakamlarla yazıldığında toplam kaç adet sıfır kullanılır? A. 6, B. 7, C. 8, D. 9.
C8 son kararım.
1 milyonda 6 sıfır var. %2'den geldi değil mi?
Evet.
Oldu 8. Bir sayının %50'si o sayının ne kadarıdır? A. Tamamı, B. 4'te 3'ü, C. Yarısı, D. Çeyreği.
C diye düşünüyorum. Yarısı.
Cevap vereceksen hani son kararım demen lazım.
Şey, ama
Süren azalıyor.
50-50 jokeri kullanabiliyor muyum?
Tabii ki.
Tamam.
Kullanmak istiyor musun? Süren azalıyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Evet. A. Tamamı, C. Yarısı.
C yarısı son kararım. Zaten matematiğim sıfır.
Evrensel bir soru. Ama %50'si,
O yüzden evet ya.
yani 100'ün 50'si ise değil mi?
Heyecan, biraz heyecan.
Herhangi bir şeyin yarısı.
Evet.
Sen de söyledin.
Evet.
Orada bir kendine inanman gerekiyordu.
Biraz heyecan bir de tık tık geliyor ya. Geriliyorum ben de.
İşte o tık tık zaten seni germek için yapılmış.
<laughs>